Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar yine bir yemek tarifi yapacağım bugün sizler için. Bugün geçen yaptığım patatesli gözlemenin bir değişiğini yapacağım bugün. Bazıları tekrar yapmamı istediler. Şimdi bunu patateslerimi haşladım. İçine güzelce ezdim diyeyim yani. Bardağın altıyla, su bardağın altıyla. İçine şu anda maydanoz kıydım. Biraz karabiber atıyorum. Pul biber. Biraz tuz atıyorum. Yeterince de yağ attım, sıvı yağ. Arkadaşlar geçen yaptığım gözlemenin içini hazırlarken göstermemiştim. Sadece anlatmıştım. Dediler yapılışını da göster. Sen daha iyi olur dediler. Ben de bugün tercih ettim sizler için. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu böyle iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Hamurumu da mayaladım. Mayası geldi şu anda. Hamurum da sadece un, su, tuz, maya. O şekilde yoğurdum. Katı da değil, yumuşak da değil. Normal, orta bir hamur yoğurdum. Evet, bu şimdi hazır arkadaşlar. Biraz soğumasını bekledim. Soğanı ilave etmedim. Soğanı incecik kıydım böyle. Şimdi soğanı ilave ediyorum arkadaşlar patatesine. Soğanı ince olursa daha lezzetli olur. Ağzınıza gelip rahatsız etmemesi için. Soğanı patates sıcakken koyarsınız arkadaşlar maydanoz ile. Sulama yapar. Maydanozlar da sararır içerisinde. Bak böyle maydanozlar canlı kaldı içinde. Yeşil yeşil.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Hamurum da bu şekilde arkadaşlar. Geçenkini masanın üstünde açmıştım, zorlanmıştım. Bugün sofrada açayım dedim yufkaları. Arkadaşlar bugün misafirlerim gelecek. YouTube kanalını izlemişler misafirlerim. Dediler bize de yapar mısın? Dedim yaparım. Hem için malzemesini falan yapılışını göstereyim. Sağ olsun, Allah razı olsunlar. İzlemişler, beğenmişler. Hamur da o kadar güzel olmuş ki. Öz öz. Bezelerim de bu şekilde arkadaşlar. Videolarda belki büyük görünebilir. Bilmiyorum ama avucumun içi kadar. Bir yumurta şeklinde. Kalın olursa iyi olmaz. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı neden sık atmadığımı soruyorsunuz. Ben şu anda başlangıçlarda olduğum için videolarımı seyrek atıyorum. Tabi biraz da yoğunluğum var şu sıraları.
İnşallah yoğunluğumu atlatayım biraz. Daha sık çekmeye başlayacağım videolarımı. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımı paylaşırsanız sevinirim. Kanalımı sizin sayenizde böyle tanıtabileceğim anca. Gerçekten desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oklavam bir hal oldu. Yapılmış. Öbür oklavayı versene anne. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda merdaneyle biraz büyütüyorum. Arkadaşlar size bir sürprizim var demiştim ya. Bu sürprizim de biraz onun hazırlığı. Kız tanışması vardı bizim biliyorsunuz. O tanışmaya biz gittik. Çok memnun kaldık. Onlar da bizden memnun kaldı. Allah razı olsunlar. Bugün de onlar bize geliyorlar ev ziyaretine. Bilmiyorum, inşallah iyi geçer.
Bakalım nasıl geçecek. Belki onlarla da çekebilirim videolarımı. Biz ne gün gitmiştik kızım oraya? Cumartesi mi gitmiştik? Evet, biz cumartesi gitmiştik oraya. Onlar da bugün bizi ziyaret edecekler çarşamba günü. Bu hazırlıklarım onlar için yani. Öbür kız, gelin adayı benim. Kız kardeşi hamile şu anda. Canı çekmiş. Videoda görmüştü. Onlar için yapıyorum bunu. Arkadaşlar sizler için pirinç böreği yapacağım demiştim. Ben videomu çektim ama video telefonun şeysine uğradı değil mi? Kazasına uğradı. Atamamıştım size. Hatta evde yapmıştım yufkayı. Ama bugün yoğun olduğum için size hazır yufkadan yapacağım. Pirinç böreği yapacağım arkadaşlar. Bu videomun arkasından da onu çekeceğim sizler için. Onu da bunun arkasına atarım, paylaşırım sizinle. Arkadaşlar bana destek için siz de benim attıklarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olursanız kanalıma. Bol bol yorum istiyorum. Kusurlarımla, becerilerimle, nasıl istersiniz yani. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyorum. Kanalımı paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bunların birazını açacağım arkadaşlar. Şimdi içini kapatacağım. Hamuru bozulmadan. Pişirelim. Evet arkadaşlar, ben bayağı açtım yufkalarımı.
Böyle kapatıyoruz.
Yufkaları ben açıyorum. Kızım da içlerini dolduruyor. Pişirmesini sonra yapacağım. İnce ince at anne.
Şu şekilde örtüsü. Hamurlar kurumasın. Açılacak annem orada. Arkadaşlar bu şekilde yapıyorum ufaklığını, büyüklüğünü. Pazım zaten ufak olduğu için bayağı bir ince oldu.
Al kızım. Hamuru ne kadar un atarsanız o kadar acı olur. O yüzden azar azar atmaya çalışıyorum.
Az.
Efendim?
Söyleyemedin, az diyecektim.
Azar azar dedim. Biraz biraz böyle atıyorum. 2-3 defa çekiyorum, tekrar yine atıyorum mesela. Böyle unsuz yapıyorum arkadaşlar. 15 tane açtık mı? Kaç tane kaldı?
Açmışız belki. 9 tane. Orada kaç tane var?
Bundan 9 tane.
Hı hı.
3 tane burada. 12.
12 tane.
Bunları buraya koyalım şöyle.
Üstlerini kapattık. Arkadaşlar hamur dinlendikçe kendine gelmeye başladı. Yeter anne. Evet arkadaşlar, gözlemelerimi pişirmeye başladım. Bu şekilde bakabilirsiniz böyle. Sacda yağlayıp da çıkartıyorum. Margarin sürüyorum üstüne. İki taraflı yağlıyorum arkadaşlar. Ben bayılıyorum bu gözlemeye ya. Gerçekten çok lezzetli. Süper.
Bakın arkadaşlar nasıl kabarıyor. Balon balon oldu. Tam 25 tane çıktı gözleme. Arkadaşlar bunun üstüne de örtü katlanmış.
Bakmadı, basmadı.
Evet arkadaşlar. Bayağı bitirdim. Ama sıcakladım, öldüm sıcaktan. Bakın nar gibi maşallah.
İçi de bu şekilde arkadaşlar. Mis mis. Ben bir parça yiyeceğim şimdi, biraz soğusun. 4 tane kaldı. Evet arkadaşlar. Son böreklerimi pişiriyorum şu anda. Bakın nasıl kabardılar. Ama gerçekten süper oldular. Bakın nar gibi kızardı. Bakın nasıl kabarıyor. Şişti. Arkadaşlar bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bol bol yorum yapabilirsiniz. Sizlerin sayesinde yükseleceğim inşallah. Bol bol paylaşım yaparsanız daha çok hızlı yayılır videolarım. Tanıtım olur. İnşallah desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Böreğimiz pişmiş durumda. Pişenler de burada. Tam 25 tane geldi arkadaşlar. Yanına ayran yaparız. Çay may. Böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.